İkinci bir video çekiyorum yani. Güncelleme inceliyoruz. Bir önceki video yani depremle ilgili bahsetmiştim arkadaşlar. Çok korktum. Neyse. Artık sapasağlam, sapasağlam döndük. Allah'ım sen bize yani hiç Allah'ım sen bize hiç şey yapma. Hiç kötü şeyler getirme falan deyin arkadaşlar. Dua falan edin. Neyse arkadaşlar. Artık üzülecek bir şey yok. Biraz kendimi topluyorum arkadaşlar. Tabii ki üzüldüm. Artık ağladım ne kadarsa. Yani yeter bu kadar. Güncellemeyi inceliyoruz arkadaşlar. Bakın mesela bunlar gelmiş. Tekrardan geçmiş olsun. Bakın bunlar falan gelmiş. Admin'in kıyafet gelmiş arkadaşlar. Göstereceğim nerede diye. Bakın burada admin. Gördüğünüz gibi ben bu evi çok istiyorum arkadaşlar ama belli etmiyorum. Bunu alabilirsiniz. Saçı çok güzelmiş. Maalesef benim param yetmiyor. O yüzden alamayacağım. Biraz üzücü arkadaşlar. Hiçbirine yetmiyor. Ve bunlar da paralı gelmiş yine. Biliyorsunuz ki ah, X T Plus'a özel teklifler gelmiş. Bakın eklenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun için ekran görüntüsü almam gerekiyor herhalde. Şurada ne yazdığına bakmam gerek. Önemli bir şey olabilir.
Ha, bakılmıyor mu? Bakılmıyormuş arkadaşlar. Bu X D Plus özel. Bir dakika. Ben bunu bir almaya çalışacağım arkadaşlar. Yani admin de X D Plus olanlara aldırır. Bu kadar da değil admin. Bizi düşüneceğini biliyordum. Ama güvenim gitti sana. Bakın mesela bunu alabilirsiniz. Çok iyi bir teklif. Tabii ki X D Plus olanlar. Çünkü X D Plus olanlar da herhalde gözük olmayanlar da herhalde gözükmüyor arkadaşlar. Ve evde çok güzelmiş. Keşke bu evi alabilsem ama artık teyzemin parasını harcadım. Yapacak bir şey yok. Artık harcadım yani. Bunu alsaydım daha iyi olurdu. Beklerdim. Hem üst katta var herhalde. Giremiyoruz. Benim bayağı para biriktirmem gerekiyor almam için. Neyse arkadaşlar, şuradan direkt kiralayalım. Güzel bence. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle almanızı. Arkadaşlar, gizemli portal. Arkadaşlar girmezsem olmaz ve giriyorum. Girmezsem olmaz arkadaşlar. Tabii ki bakalım biraz. Ve tekrardan geçmiş olsun herkese. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Ama gerçekten üzülüyorum da. Neyse arkadaşlar, bakalım. Sürpriz bir şey herhalde. Her şeyi sizlerle paylaşmak isterim. Arkadaşlar, bu ne? Bu ne oyunu ki? Arkadaşlar bu ne? Oha, uzaydayız arkadaşlar. Ve böyle bir şeyler var.
Hayat hikayesi gibi bir şeyler olabilir burada. Ama çıkış yapalım. Uzay, uzaya gidiyormuşuz gibi. Uzay. Yine uzay. Burası Sky ve Adim'de hala duruyor mu? Bakmalıyım. Ve giriş çok güzel arkadaşlar burası. Şunu hemen alalım. Oha. Bence güzel. Bir dakika, P K X D'nin sesini açacağım. Do, mi. Arkadaşlar ses gelmiyor. P K X D sesini açtım mı diye bakmak istiyorum. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah durun. Arkadaşlar inşallah bu güncellemede yani yirminci seviye olacağım. Sıfır olduğuna bakmayın. Bug oldu. Bence güzel bir güncelleme gelmiş. Adını söylemiyorum arkadaşlar. Söylemiyorum yani. Bilmiyorum da bakmadım arkadaşlar adına. Oyunlara hiçbir şey gelmemiş. Ama yine de çok güzel. Bakalım hemen. Evet, buradan da bakmak istiyorum. Böyle iki katlı arkadaşlar. Bence alın. Böyle arkadaşlar üzülenler, üzülenler için My Melody evi gitmiş. Bence üzülmeyin.
Bakın arkadaşlar, buradan da bir şeyler falan çıkıyor. Yüz elmas çıkarsa çok güzel olur. Bu paket çok istiyorum ve alamıyorum bakın. Ama yakında bu paketi alabilirim veya almayabilirim de arkadaşlar. Teyzem gelince nasip olursa alacağım. Gelirse. İnşallah güncelleme bitmeden gelir. İşte bence çok güzel. Güncellemedeki şeyleri almayı ta alma sizin almanızı tavsiye ediyorum. Benim param yok. Önce buna yetiyor param ve bu abuk subuk şeyi de veremem. Bu abuk subuk şey veremem. Ha, arkadaşlar bakın. Buradan alabilirsiniz Marmara Devini. Gitti diyorum ama gitmemiş. Bakın üstler gelmiş. Yıldız temalı set. Bakın arkadaşlar, gösterilmiyordu doğru. Göstermek için tıkladım da arkadaşlar, onlar gibi değil. Dakika. Ay. Ay arkadaşlar. Peki uzaylı kafası var. Alın bence, korkutmak için troll yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle görmedim sanmayın, bu var. Uzay paketi. Uzay P K X'de var ya, tam ona göre arkadaşlar. Süper pil var. Z Panter gelmiş. Sonra scooter gelmiş. Aa, süper pil. Orada elli elmastı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle işte. Yani böyle. Seviyem geri döndü ama açamıyorum. İnşallah bu güncellemede artık beğenim fazla olacak. Ve yirminci seviye olacağız arkadaşlar. Sizinle beraber.
yirminci seviye olmayı çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve yirminci seviye olunca elmas falan veriyor mu? Onu da merak ediyorum. O zaman arkadaşlar benden böyle şeyler falan gördünüz. Dikkatimi çeken bir şey varsa onu da atarım arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yani bir şey söyleyeceğim size. Tekrardan geçmiş olsun. Türkiye ve şey neydi, İstanbul arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şuraya bakmak istiyorum sadece arkadaşlar. Neredeydi orası? Arkadaşlar nerede? Yukarı bir yere çıkayım bakayım. Nerede ya? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Temin. Yukarıdan bir yere çıktım ben. Burada mı? Arkadaşlar fark etmedim herhalde. Nerede diye. Şimdi aramak zorunda değilim yani. Sonra bakarım arkadaşlar. Bakalım ne olmuş diye. Durun arkadaşlar, bulacağım ben. Arkadaşlar bakın ne gelmiş. Arkadaşlar bence çok güzel sıra dışı bir şey de vereceğim. Gotik kedi veririm. Okey. Ya. Tavuk. Tamam. Tavuğu veririm. Vermem. Şaka, arkadaşlar şaka amaçlı yaptım bu arada. <laughs> Durun. Durun. Bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz.